Biklinik programımızda hizmet ve ürün oluşturmak için sol menüde bulunan hizmetler sekmesine tıklıyoruz. Buradan yeni hizmet butonuna tıklayıp oluşturmak istediğimiz hizmet ile ilgili bilgi girişlerini yapıyoruz. Hizmetin adını, hizmet uygulama süresini, satış fiyatını, varsa açıklamanızı yazarak kaydet butonuna tıklayıp işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Ürün eklemek için de sayfada bulunan ürünler sekmesine tıklayıp sağ üst köşedeki yeni ürün butonuna tıklıyoruz. Ürün bilgilerini girerek kaydet butonuna tıklayıp işlemimizi gerçekleştiriyoruz.